Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir P E S videosuyla da karşınızdayım. Bugün sokağa çıkma yasağı kalktığı için sokaktaydım. O yüzden video geç geldi. Evet. Şu an saat beş kırk iki. Daha hani daha kayıttayım. Bunun gelmesi falan. Bayağı şey olacak. Nasıl desem. Geç olacak videonun YouTube'a aktarılması falan. O yüzden ben bunu pek uzun tutmak istemiyorum. Kısa kesip e, maçı hemen yapacağım çünkü yorgunum bayağı. <coughs> Dışarıda bayağı oynadığım için bugünkü video böyle olacak. Böyle yapalım. Baştan oluşturayım. İnşallah bu video on beş dakikaya sığar da ikinci videoyu atmaya kalkmam. Esniyor olabilirim. Evet, biraz böyle mıyışık konuşuyorum. Oyun sesi kısık. İlk baştan oyuna girer girmez hemen böyle ayarlar çıkıyor. Yani menü çıkıyor, My Club, baştan vuruş falan. Orada oyunun sesini kısabiliyormuş. Ben de oradan kıstım. Yani baştan kısık. Şu an her şeyi duyabiliyor olmamız lazım. Maçta yenilebilirim. Baya baya yorgun olduğum için. İzlenme almaz zaten. Bu üçüncü bölümün devamı bir, üçüncü bölümün devamı iki. Hiç izlenme almamış. Eyvallah, sağlık olsun. Yani izleyen izler. Bazıları videoları çok uzun diyor. Bir kişi videoya çok uzun dedi. İsim vermeyeceğim. Bana abone mi? Evet, bana abone olan birisi. Videolarımı izliyor mu? iki üç tane izlemiştir tahminimce. Yedik. Okey. Çok iyi. Bir maç yapacağım zaten. Yenilirsem yenilirim. Yenersem yenerim. Öyle hani üçüncü bölümün devamı neden bu kadar çok uzun sürdü? Galibiyet alana kadar oynadım. Galibiyet aldım. Onun üstüne bir maç daha mı ne oynadım galiba ben. Ondan o baya baya uzun sürdü yani. Abi ne yapayım ben orada ya? Ama bunda böyle galibiyet alana kadar değil, bir maç yapıp çıkacağım hemen. Sonra videoyu biraz montaja sokarım. Ses çıkan olan yerleri kesebilirim. Veya direkt bunu hiç montaja sokmadan buradan da atabilirim. Share Factory'den düzenliyorum ben. Onu da söyleyeyim.
Ah. Şu e, pas desteği olsa çok güzel olacak. FIFA'da var mesela. Hani yamuk atsam bile adama gidiyor. En azından pas desteği var. İyice zorlaşmış oyun bu şekilde. Abi atam ha at. Atamasaydım çok kötü olacaktı. Bir bir. Hani günlük galibiyet yazısını size bu videoda göstermek istiyorum. Gal, galibiyet alamazsam para da alamamış olacağım ve gidecek boş boşuna. O yüzden galibiyet almak istiyorum. Başka video gelmeyecek çünkü. Bazen günlük iki, bazen bir ama her gün video geliyor. En az bir video geliyor zaten. En fazla iki. İlk kanalı açtığımda üç videomu ne atmıştım? O da öyle, üçüncüsü bonus olarak olsun. Zaten benim aklımda böyle bir şey vardı. Ya bir ya iki idi. En az bir, en fazla iki video atarım bu şekilde. Orta açacak. Kapat kapat yiyor. Ha, iyi. Arkadaki reklamları da görmezden değiliz yani. Kocaman yazmışlar böyle. <clears throat> Çok fena. Çok fena attım. Bu da güzel. Al bunu. Vur ona. Gol be. Müthiş ya. Müthiş. Tamam. Okey, çok iyi. İnşallah artık bakın ses gelirse çok özür diliyorum. Ya çok güzel goller attım. Çok güzel paslaşmalar var. Yani ses, yani ses çıkarsa onları duymazdan gelirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve biraz da like ve görüntülenme, abone de tabii ki de. Yani olmasa da olur. Ben de demiştim zaten, her videomda da diyeceğim. Abone olmasa da olur. Araba drift attı ama. Bir dahaki videom PES olmayacak ona göre. Yarın PES atmıyorum. Yarın PES gelmiyor, evet. Yarın başka bir video ve e, sürpriz olacak. Şimdi bu videoda yarın ne atacağımı söylemeyeceğim. Ama sadece e, bu yarın farklı oyun geleceğini e, bu videoyu izleyenler öğrenecek. Hiç beklemediğiniz bir oyun bence. Yani hiç beklemediğiniz bir oyun gelecek. Tahminlerinizi yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Ee, şey yapıyorum. Oyun baktım ben, bayağı baktım hem de bayağı araştırdım, indirdim hatta. Yani güzel gider diye bayağı sürpriz bir oyun.
Bence hiç tahmin etmezsiniz. Ve yanımda tabii ki de kardeşim de olacak. İpucu vermeyeceğim. İpucu ne? İpucu. Ha, ipucu vermeyeceğim. İpucu verirsem çünkü adı hani bir harf var. O harfle zaten ya bir tek ya da birkaç tane o harfle oyun var. O yüzden harfini vermeyeceğim. Evet. Hiçbir ipucu yok. Çünkü ipuçlarını verdim mi çok kolay bilinebilecek bir oyun yoksa. Direktman bilirsiniz ipucu versem. Bence seversiniz. Ama oyunda seri olmuyor. Ama derim yani oyunun ismini yazarım bir. Birinci bölümün devamı diye devam. Birinci bölümün devamı bir diye de yazabilirim. Tabii ilk başta oyunun adı. Oyunun adını söylemiyorum tabii ki şimdi. Offside. Sadece bir diye yazarım ama seri olmaz yani. Bunda da mesela seri değil bir iki üç diye gidiyoruz. Kaçıncı video? Hiç bilmiyorum. Kanalıma girip bakacağım. En son üçü attıysam buna dört yazarım. <clears throat> Yani hiç tahmin edemezsiniz bence. Tahmin edenlere çok yani bravo. Ee, YouTuber'ların çektiği bir oyun bu sırada. Evet, ilk ipucumu verdim. Güzel bir ipucu geldi aklıma. Çoğu bak neredeyse bütün YouTuber ama böyle ünlü olanlar vid yani oyun videosu çeken ünlü YouTuber'lar e, çekmiştir bu oyunu. Hatta beraber böyle oynamışlardır. Online bağlanıp oynamışları da var. Bakalım bilebilecekler var mı yok mu? Abi artı iki kırk yedinci dakikaya girdik. Bu ne ya? Baksanıza, bitir hakem artık şunu. Bitir. Tamam bitir. Hah. Yeter. İkinci yarıyla devam edelim. İnşallah on beş dakikaya sığsın ya şu. Hadi ya, on beş dakikaya sığsın bu. Hadi. Uf, artık sığsın diye şey yapıyorum yani. Dua ediyorum. Sığ lan on beş dakikaya. O yüzden oyunu yani full yapam yani yapmamaya çalışıyorum. Çünkü full yaptığımda oyun duruyor. Oradan çok o kadar saniye kaybediyormuşum ki yani fullleri kesince diğer videolarımda onuncu dakikaya yani on dakika sürdü video folleri kesince. O kadar şeymiş yani. Foller o kadar vakit kaybı yaptırıyormuş. O yüzden de e, pek fol yapmadan oynamaya çalışacağım dedim. Ama tabii ki olmuyor.
Yani devamı gelirse o da hoşça kalın demek için devam bir video açarım yani. Hoşça kalın demek için yeni video açarım. Foul değil, offside. Yani çok boşu boşuna yeni video açmak zorunda kalırım. Yani bu videoda hoşça kalın diyeyim. Gitsin bitsin bu iş. Ama ben sığmam diyorsa orasını ben bilemem. Neyse biz şimdi oyunumuza bakalım. Ha, bu sırada o sürpriz oyunun devamı gelebilir. Yani sadece bu bir kerelik değil. Sürpriz oyunun devamı gelir. Yine onun başına oyunun adı bir, işte sonra oyunun adı birinci bölümün devamı bir, birinci bölümün devamı iki diye yazarım. Artık bunu kaçıncıya söylüyorum, ben de sinir oluyorum ama vücut söylettiriyor arkadaş ya, kontrol edemiyorum. Ya eh be. Abi De Pablo vardı bizde. Çok iş yapıyordu be. Vallahi gitti tabi. Ee, diğer videomda bu sırada üçüncü bölümün devamı birde veya ikide beş sıfır yendim arkadaşlar rakibi. beş, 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 beş tane gol attım. Bayağı sağlam gollerdi onlar da, öyle yani boş kale gibi değil. Bayağı dop dolu kaleye böyle vurdum. Girdi. beş tane gol. Bir tanesi orta elemana girdi galiba, tam hatırlamıyorum. Elim terliyor. Silmeye kalktığımda adamlar geliyor. Bu sırada şöyle havadan top gelince dikmek istersiniz uzaklaştırmak için. Ama havadan geldiği gibi yuvarlığa basılı tutmayın çünkü çok e, abuk subuk bir yere atıyor. Bak şimdi gol yemeyelim. Hayır. Of of oh. Girdi zannettim. Full dik, full dik. Hadi süreye oynayacağım şu an. Tabi gol atarsam da çok güzel olur. En azından gol yersem bir tehlikeye girmem de şu an gol yersem tehlikeye giriyorum. İlk golü onlar attı zaten. Galiba ilk golü onlar attı. İkinciyi ben attım. Şöyle komand, komand koş, komando diyecektim ben buna. Videomu izleyenler bilir. Komando, komand. Komand bloğu. PES'teki şeyler güzel bakın. Serbest vuruşlar güzel ama ben penaltıları pek iyi kullanamıyorum. FIFA'daki kadar iyi kullanamıyorum. FIFA neden gelmiyor derseniz FIFA'da yapacak tek bir şey var, o da kariyer. Yani kariyerden başka bir şey yapamıyoruz. Ama FIFA'da dostluk maçı gelebilir kardeşimle V S.
Orta açacak o. Oha, beş foul yapmışık. Yemeyelim, yemeyelim. Kapı önünü kapa, bir şey yap. Kapa, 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 kapa. Heh, aferin. Kim bu Gameiro da adam ölmüş. Ölen adama şey yapıyorsunuz. İkinci kez öldürmeye çalışıyorsunuz. Nasıl bir şeydir bu ya? Vallahi. Hulk. Hulk, Hulk maalesef Hulk. Adamın adı Hulk bu sırada. Gerçekten Hulk. Ondan Hulk dedim yani. Süper kahraman anlamında söylemedim. Marvel mı D C mi? Hangisi? En büyük şeylerden bir tanesi. Marvel karakterleri mi? D C karakterleri mi? Bana sorarsanız Marvel. Ben Marvel'cıyım. Marvel derim yani. D C'de pek değil. Yiyorduk, yiyorduk, yiyorduk. Abi çok az sıyırdık böyle. Çok az sıyırdık nedir ya, böyle yaladı. Aa, uzaklaştır. Lan hadi ya, bit. Süre. Bit artık, bit artık, hadi bit artık. Abi vur şurada kafayı. Tamam, çok iyi, çok iyi. Taç, taç. Süresini oynayacağım, süresini oynayacağım. Bir saniyenin bile lafı olur burada. Süresini oynayacağım. Oynayamıyorum ki, oynatmıyorlar. Şu an ben daha avantajdayım. Ama atarlarsa çok büyük dezavantaja girebilirim. Neden? Onları attığında hemen motivasyonları yükseliyor ama bunlar bil tabii ki de ben gerçek oyuncu olursa motivasyonları yükseliyor. Ben gol yediğim için benim motivasyonum düşüyor. Bu yüzden yememem lazım. Şurada kaleciyi çıkardım. Nasıl yemediysem orada yani o şans bana böyle yüzünü açtı yani bayağı. Bayağı böyle yüzünü açtı. Şans bana güldü. Bu seferlik size gülmedi Konami. Aa, bitir maçı, bitir. Dikiyorum ben hep böyle. Dikeceğim. Dikmeye de devam edeceğim. Artı iki bak. Artı iki verdi bu. doksan sekize kadar oynatır bu. Aha bitti. Aa, hadi. Evet.